Of belim belim belim. Belim uçtu. Gençler ne diyorsunuz ya? <laughs> Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi kaldık ikimiz.
Giyinmişsin yine lacivert.
Evet, sen lacivert giyince sana eşlik etmek istedim.
Hmm,
Sana bu arada gerçekten ne giysen yakışıyor biliyor musun?
teşekkür ederim. Sana da aynı şekilde.
Her renk böyle farklı. <laughs> Teşekkür ederim. Her renk ne bileyim böyle çok farklı bir şey katıyor.
Sana da.
Sen renklere bence bir şey katıyorsun. <laughs> Arkadaşlar ne bu ya? Beni germesenize neler diyorsunuz? Geriyorlar beni Damla çok. Surata bak, bal, <laughs> bal surat. Bu ne?
Ne ne?
<laughs>
Tintle kalp yaptım. Ama tinti geçmiyor. Bak tint.
Bendeki şey e, tarihi eser oldu artık. Onu bu arada yarın oradaki eve uğrayıp getireyim sana. Yarın buluşacağız ya.
Tint mi?
Aynen. Yarın buluşacağız ya, şey yaparım, getiririm onu sana.
Ha.
Bu gece oynuyor muyuz yine?
Sen çok hile yapıyorsun ya.
Nasıl hile yapıyorum?
Çok hile yapıyorsun gerçekten.
Ama nasıl hile yapıyorum?
Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar bilir, tamam mı? Şimdi bak ben gidiyorum, bir karakterin canını azaltıyorum azaltıyorum. Arkadan gelip Furkan vuruyor karakterime. Killini Furkan alıyor.
Ama sonuca bakacaksın. Sonuçta kim almış? Furkan almış.
Yok öyle bir şey yani. Bu hile yapmak demek yani. Senin başka bir yöne gitmen gerekiyor, benim başka bir yöne gitmem gerekiyor. Kill almamız için yani kendi hakkımızla savaşmamız için.
Ama biz, biz ama bir bir şey diyeceğim. Ben olmasam orada seni vururlardı, anladın mı? Ben oraya geldim ki senin arka...
Yok. Yok, asıl sen geldiğin için beni vurdular. Sen de benim kilimi aldın.
Vay be, ben orada seni savunuyorum. Sen burada yok şöyle oldu, yok böyle oldu.
Ama öyle yani şimdi.
Tamam be, tamam be Damla.
Hile yapıyorum sürekli ya.
Biz seni koruyalım, şey kollayalım, şey yapalım. Sen
Sen çok hile yapıyorsun oyunlarda.
hile yapıyorum.
Hile yapıyorsun.
Tamam, bugün o zaman ayrı ayrı gideceğiz. Gerçekten ayrı ayrı oynayacağız.
Ayrı ayrı gideceğiz.
Ben sağa gideceğim, sen sola gideceksin, tamam mı?
Tamam. Ben nereye gidiyorsam gideceğim. Sen tam tersime git işte.
Ama yine ben kazanacağım. Bak surata bak. Böyle.
Aynen aynen aynen.
Aynen aynen aynen. Oha. Neden? <laughs> Ya yeter lan.
Beni çok heyecanlandırıyorlar.
Azra buraya <laughs>
Damla beni çok heyecanlandırıyorlar.
ne diyorlar?
Tinti minti diyorlar. Gel P K atalım.
Canlı yayın içerik
Ne oldu?
diyor ki canlı yayındaki içerik
Dur bir daha atayım sana.
sayısı değiştiği için şeyler diyor, anlamadım.
Allah Allah. Bu baga girdi.
Tamam.
Baga girdi herhalde.
Bak.
Bugün Fener yenemedi.
Gördüm beraber.
Berabere kaldı. Aynen.
Galatasaray formamı giyip maç yapmak vardı da şu anda neyse.
Ne maçı?
<laughs> Şu anda yani canlı yayın yapmak vardı dedim.
Allah Allah.
Giyeyim mi şimdi?
Giy.
Giyeyim. Bekle canım, geliyorum.
Tamam canım.